Sporx. Galatasaray'dan Kaan Ayhan transferi için karar. Galatasaray yarıştan çekildi. Devre arasında kadrosunu yerli bir stoper ile takviye etmeyi de planlayan Galatasaray uzun süredir gündeminde olan ve Sassuolo ile birçok görüşme gerçekleştirdiği Kaan Ayhan yarışından çekildi. Transfer için ısrarlıydı. Hem stoper hem de ön liberoya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, sezon başından bu yana milli futbolcuya olan ısrarını ve ilgisini rafa kaldırdı. Nedeni ise kulübünün istekleri ve Kaan'ın son dönemdeki performansı. Fiyat performansa baktılar. Galatasaray Ocak ayı için temasa geçerken İtalyan ekibi, Kaan Ayhan için beş milyon euro bonservis bedeli talep etti. Sassuolo yaz transfer döneminde olduğu gibi bu rakamın asla aşağısına düşmeyeceğinin altını çizdi. Sarı Kırmızılılar da sezonun ilk yarısında Sassuolo'da on bir maçta altı yüz otuz iki dakika görev alan Kaan Ayhan'ın performansını mercek altında aldı. Serie A'da sergilediği performans ve kulübünün istediği bonservis bedeli de göz önüne alınırken Kaan sınıfta kaldı. Milli takıma alınmadı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Uluslar Ligi'ndeki Lüksemburg ve Faroe Adaları maçlarında ilk on birde yer almasına rağmen A milli takımın İskoçya ve Çekya ile oynadığı özel maçlarının kadrosuna alınmaması da dikkat çekti. Fenerbahçe ve Beşiktaş da devrede. Kaan'ın form durumunun düşüşte olduğu kararını alan Galatasaray yönetimi transferden vazgeçerken, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da kadrosuna katmayı planladığı milli oyuncu için ezeli rakipleri ile pazarlık mücadelesine girmeyecek. Hürriyet. N T V Spor. Galatasaray'da iki transfer iki ayrılık. Mauro Icardi'nin yanına A kalite bir santrfor daha almak isteyen Galatasaray, yıldız golcü için ilk adımı attı. Galatasaray golcü takviyesi doğrultusunda kritik bir adım attı. Seferovic'in beklediği verimi alamayan Galatasaray, Icardi'nin yanına transfer etmek istediği yıldız isim için ilk teması gerçekleştirdi. Süper Lig devi Galatasaray'da yaz transfer ve tescil dönemi oldukça hareketli geçti. Sarı Kırmızılılar kadrosuna kattığı oyuncularla dikkat çekti. Bu dönemde Lucas Torreira, Yusuf Demir, Fredrik Midtsjø, Sergio Oliveira, Abdülkerim Bardakçı, Leo Dubois, Matias Ross, Kazımcan Karataş, Haris Seferovic, Dries Mertens, Juan Mata, Mauro Icardi ve Milot Rashica'yı kadrosuna dahil etti. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda takımda düşünülmeyen oyuncularla yollar ayrıldı. Sarı Kırmızılılarda Marcão, on iki milyon euro artı bonuslar karşılığında Sevilla'nın yolunu tuttu. Takımdan ayrılan diğer isimler Emre Akbaba, Olimpiu Morutan, Valentine Ozornwafor, Mbaye Diagne, Aytaç Kara, Jesse Sekidika, Ali Yavuz Kol, Ömer Bayram, Alexandru Cicaldau, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç, Christian Luyindama, Alpaslan Öztürk, Oğulcan Çağlayan ve Omar oldu. Cimbom sezon başında Portekiz ekibi Benfica'dan Haris Seferovic'i kiraladığında taraftarlar ayağa kalkmıştı.
Galatasaray formasıyla ilk hazırlık maçında Kasımpaşa'ya golünü atan, ardından Avusturya kampının yıldızı olan İsviçreli forvet Süper Lig'in başlamasıyla beraber bir anda büyük bir düşüşe geçti. Seferovic, çıktı sekiz lig maçında rakip kaleyi sarsamadı ve takım arkadaşlarına asist yapamadı. Seferovic'in yerine etkili bir golcü almak isteyen Sarı Kırmızılılar, bir süredir transfer gündeminin ilk sırasında yer alan Moussa Dembele için ilk teması gerçekleştirdi. Galatasaraylı yöneticiler, Fransız golcünün menajeriyle İstanbul'da bir araya geldi. Görüşmenin son derece pozitif geliştiği ve tarafların temel konularda anlaşmaya vardığı öğrenildi. Bundan sonraki süreçte Sarı Kırmızılı kulübün, Lyon'la pazarlık sürecini başlatacağı belirtiliyor. Fransız kulübüyle ilk görüşmeyi ise yine Dembele'nin menajeri gerçekleştirecek ve oyuncunun bonservisi talep edilecek. Sezon sonunda Lyon'la sözleşmesi bitecek olan Dembele'yi, Galatasaray'ın Temmuz ayında bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katma imkanı bulunuyor. Ancak Sarı Kırmızılıların planı, yıldız futbolcuyu Ocak ayında İstanbul'a getirmek. Bunun için de Lyon'la bir anlaşma yapılması gerekiyor. İlk olarak oyuncuyla anlaşan Galatasaray yönetimi, böylece bonservis pazarlığında elini güçlü bir konuma getirmiş olacak. Moussa Dembele transferi birkaç açıdan kritik öneme sahip. İlk olarak şu ana kadar verim alınamayan Haris Seferovic'in kiralık sözleşmesi feshedilebilecek. İkincisi de bonservisinin alınması oldukça zor görünen Mauro Icardi'nin alternatifi şimdiden belirlenmiş olacak. Sarı Kırmızılılar işte bu nedenle ara transfer dönemi gelmeden bu operasyonu başarıyla tamamlamanın hesapları içinde. Ocak ayında Galatasaray'da sürpriz bir ayrılık daha yaşanması gündemde. Öncelikle Benfica'dan kiralanan Haris Seferovic'in mukavelesini feshetmeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar, diğer taraftan otuz yedi yaşındaki santrforu Bafetimbi Gomis'i de tekrar Arabistan'a gönderme ihtimali üzerinde duruyor. Suudi Arabistan'da çok büyük bir fan kitlesine sahip olan Fransız golcüye birçok kulüpten teklifler geldiği, Galatasaray cephesinde de ayrılık sürecine sıcak bakıldığı öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da isteğiyle, Seferovic ve Gomis ayrılığı sonrası hem Moussa Dembele'nin transferi hem de forvete yerli bir golcü takviyesi düşünülüyor. Brighton forması giyen yirmi altı yaşındaki gurbetçi santrfor Deniz Undav ise yerli golcü adayları arasında ilk sırada yer alıyor. Transferde yoğun günler geçirmeye başlayan Galatasaray'da tam anlamıyla telefon trafiği yaşanıyor. Birçok kulüp temsilcisi ve menajerle görüşmeler yapan Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Okan Buruk da süreci yakından takip ediyor. Okan Buruk'un sık sık Erden Timur'la telefonda konuştuğu ve hem iç hem de dış transferler hakkında bilgi aldığı öğrenildi. Kaynak, Fanatik. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.